Bakliyatımız var, kuru bakliyat, çocuk mamalarımız var, çocuk bezlerimiz var, kıyafetlerimiz var.
Çok güzel.
Bunları orada ihtiyaç sahiplerine vereceğiz.
Tamam.
Yani bizim aslında şöyle bir şey, orada bir bölge yapacağız.
Tamam.
Oraya bir bayrağı dikeceğiz.
Tamam.
Çarşı burada, çarşı burada diyeceğiz.
Ben de Antakya'da aynı şey yapıyorum.
Bu bölgeyi bize bırakın diyeceğiz.
Tamam. Olur.
Yani biz zaten güçlü bir sivil toplum örgütüyüz.
Çok, çok doğru yapıyorsun. Biliyorum.
Yani çarşı tüm Türkiye'ye yayılmış bir şey zaten.
Çok doğru yapıyorsun.
Başkanım bu arada şu anda annesi, babası, çoluğu, çocuğu, yeğeni toprak altında olan insanlar var.
Var.
Biz bunların hakkını Suriye'den gelip şu an yağmacılık yapan insanlara yedirmeyiz.
Alacağız.
Evet.
Bilginiz olsun.
Zaten Kulağımıza
Beşiktaş tribünü geliyor yani.
Kulağımıza çok kötü şeyler geliyor.
Kulağımıza şöyle şeyler geliyor. Yani yağmacılık vesaire başlamış ama yani bizi bıraksınlar, kendi halkımıza yardım edelim.
Kollarından altınları sökmeye başlamışlar. Evet.
Kimse kendi bizi düşman etmesin. Yani biz o kafadayız.
Antalya Spor'la mesela orada yani dostlar bütün
Yani-
Bu vatan bizim başkanım.
tribünler gitti. Onlar başladı.
Bu vatan bizim,
Biz onlara vermeyeceğiz yani bu toprağı.